Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bir binanın bodrum katında çıkan yangın paniğe neden oldu.
Yangın, akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Veysel Karani mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Veysel Karani mahallesinde bulunan bir apartmanın bodrum katında bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Bodrum katında yoğun dumanların çıktığını gören mahalle sakinleri durumu itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kontrol altına aldı. İtfaiye ekiplerinin duman tahliyesi sonrası balkonda bulunanlar kendi imkanlarıyla binadan çıktı. Şans eseri çıkan yangında ölen ya da yaralanan olmadı. Binada oturan bir kişi çocuklar yangın var diye bağırdı. Biz de kapıdan çıkmak için aşağıya doğru koştuk. Duman gittikçe arttı. Balkona sığındık. İtfaiyenin gelmesini bekledik dedi.